Selamlar millet, ben Arda. Bugün mid lane'de Swain oynuyoruz. Yaklaşık Plat 4, Plat 3 civarı ve Elo'dayım. Kara hasatlı bir Xerath var karşımızda, bariyerli. Xerath'a karşı da oynamayı anlatayım. Kostümü de bayağı seviyorum ya. Diğer hesabımda yok. O yüzden videolarda genelde oynuyorum ben de. İyi bir deneme. Tamam. Hey ya. Güzel dodge'ladık. Bu matchup'ta sidestep'ler önemli. Mesela güzel. Ortasını yemediğimiz sürece sıkıntı yok. O skill'in çünkü ortası harbiden iyi vuruyor. Orada rakibimiz hiç yaklaş. Oo. Böyle ufak bir yardım. Buraya yetişmemiz lazım. Ama Shaco ölmesen iyi de. Ha, onu kessin bari. İyi güzel. Yani beni yalnız bırakmasa daha iyi olurdu. Sıkıntı değil. Wave'im ne durumda? İyi, kulenin altına girmiş. Sıkıntı değil. Arkamızdan tabi Xerath da geliyor. Şöyle bir E. E. İyi güzel. Şu Riven'ı düşürsünler ya. 3-0 oldu. Biraz sıkıntı. Bu arada maçı da gece çekiyorum yani. Şu an saat 1 falan. Yarına video yetiştirmek için çekiyorum yani. Hadi. Çok iyi be. Kill de bana kaldı. Ah bu kim? O E'yi. Oha E'm işe yaradı. Vallahi E işe yaradı. Çok iyi. Ama Xerath ulti bakamaz. Ultisi yok zaten de. Güzel döndü geri. İnfilak değneği var. Şu an bayağı bir AP'miz var aslında. Ya AP hasar çıkar. Onu dodge'lasak iyiydi ya. Hiç yaklaşmamaya başladı. Biraz gank yedi ya. Ben biraz korkarak oynuyor. Oo. W dodge'lamam lazım. Çok kötü yere sıkıştırdık kendimizi, hadi. Of, son anda Tayf. Vallahi Tayf kurtardı, ölüyorduk. Çok iyi. Bir yardım vardım bir şey yok mu ya?
Vallahi biraz agresif oynuyorum şu an. Yani zorluyorum bir tık.
Yeterli değil.
Sıkıntı olabilir. Gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Olabildiğince geride oynuyorum. Bak çıkmamız gerekiyor artık. O skill'i yedim. Ben XP'leri alalım.
Gölgelere fısıldanan sırlar
Taktiği yapın bu arada. Yani bu da ufak bir tricktir. Geldi baya. Şurada base attığınızda da oluyor bu arada. O taktik. Diyorum, wave alamayacak pozisyondasınızdır ama XP'sini almak istiyorsunuzdur. Şurada beklerseniz de geliyor. Hadi aldık. Güzel. Büyüyü de kaçırmadık. Riven biraz sıkıntı açıkçası ama alacağım item ben Riven'ı bayağı bir tutacaktır.
gölgelerimizdeki
Build'i de hem denemiş oluruz. Ben top'ta daha önce yapıyordum. Gün ateşi build'i yapacağım bu arada. Onu da söyleyeyim şimdi. Turbo kimyasal da alınabilir ama Ghost varken almayı pek tercih etmem. Bu arada şey çok isteyen var. Ya troll olacak yani, kasamazsın sonuçta oynayarak ama ben AD Swain'de çekmek istiyorum. Böyle saldırı hızı Swain. O da kanalda bulunsun yani. Eğlence içeriği gibi.
başlarına gelecekleri
Onu da zaten atarım kanala.
almaya uğraşmazlar.
Bu arada hiç yapmadım onu. Yani denemek lazım. Jungle yapmıştım. Sonrasında zaten videosunu çektim. Kanalda var, ona da bakabilirsin izlemeyenler varsa. O iyi vurdu.
Aptallar önümü keserse Noxus'u nasıl ileri götürür?
Dodge atmalıyız ya. Gelir mi? Geldi de biz kötü attık bu sefer de. Base atmalıyım.
Sık sık öldürdüğüm olur. Gözlerimi kapadığımda yanıma yaklaşmayın.
Öyle bir şey yapacağım bu arada.
İhtiyacım olan tek şey yeni bir bakış açısı.
Gidelim lane'e. Bir tane Tanrıçanın gözyaşı aldım. Çünkü karakter bazı durumlarda, bazı eşleşmelerde, özellikle skill shot eşleşmelerinde bayağı bir mana sıkıntısı çekiyor. Bu arada bot SS.
En azından ben
Bayağı bir mana sıkıntısı çekiyor. Yorumlarda bunu belirtmişsiniz. İşte nasıl çözerim tarzı. Bu yani taktik bu. İtem tamamlamayacağım bu arada kesinlikle. Belki stacklenirse bir ihtimal yaklaşan kış alırım ama çok düşük bir ihtimal. Ben tamamlamayı sevmiyorum. Ne denir ona? Gözyaşı item'ını. O yüzden sadece birazcık mana amaçlı aldım.
kuzgunun kanadı.
240 mana az değil tabi, stacklenmesi falan da var.
Oo, çok stun yedim ya. Riv geliyor bize. Riven'ı burada kesmemiz lazım. Güzel. Önümüze geldi skor. Asist olur. Hiç sıkıntı değil. Zaten genelde videoları atarken şöyle düşünüyorum. Kendim izlemeyeceğim bir şeyi size atmam zaten videosunu. Genelde çok fazla videom iptal oluyor öyle yani. Oo. Burada yine mi öleceğiz ya? Yani abi. Vision'ım da vardı normalde de çok hızlı geldiler ya. Bir de hepsi geldi. Anlamıyorum niye bu kadar. Belki de tanıyorlar. Bilmiyorum yani. Çok fokusluyoruz. Okey. Last atmada da bir tık sıkıntılarımız var gibi. Sıkıntı değil, şaka alsın. Böyle belki asist alırım diye şeye attım. Lanetli Riven'ı attım. Şuradan bir gold alalım. Güzel. Buraya oynamak istiyorum ben ya. Biraz erken mi bastım? Yok. Tam zamanında bastım. Güzel. Güzel bir şekilde aldık skoru.
Hepsi birer yadigar.
Okey ya. Burayı bayağı iyi okuduk denebilir. Word first. Word gibi değil. Direkt word zaten. Zararlı çıktığım söylenemez. Bir şey kaybetmedik. Bu arada bugün çok maç atamadım. Ama yüksek elo'da, Master Elo'da falan maç gelirse zaten videosunu atarım. Eğlenceli içerik olursa. Karşımda birinci vesaire gelirse güzel olacağını düşündüğüm içerik varsa atarım zaten.
Beni asıl göremediklerim.
Elimden geldiğince. Bu arada 3-4 günde bir video geliyor genelde kanala. Zaten yani bilen biliyor. Yeni gelenler de var bu arada kanala bayağı bir. Onlar da hoş geldiler. Umarım kanalı beğenmişlerdir. Öyle bu maçta biraz böyle çok mu konuştum gibi. Pipe'ımız iyi bu arada bu dakika için. Ah, iyi denedi. Okey, 3200'müş. Ya asist gelir mi? Oy, sen nesin? W'nin içine atması güzel oldu adama. Ben alsam olur mu ya? Tamam. Bir Q mu bir şey gelir mi ya? Thresh.
Hadi. Helal. Riven engage atacak, çok iyi. Thresh bayağı iyi oynadı bu arada. Ellerine sağlık.
Kendi tavırını yönetmekte korkmuyorsun. Tam da bu yüzden. Bana neler neler dedi. Ama son sözlerini
Buraya oynarız bu arada. Aha. Ah. Tamam, base atalım ya. Çok gold'umuz var. Base atmamız lazım.
ilerleyişini durdur.
Buz ateşi alacağım ben ya. Şu an buz ateşi daha mantıklı geldi. Verdiklerine baktığımızda. İhtişamlı pasifi de daha iyi geldi. Sıvışma okey. Mantıklı olabilir ama can işime geliyor ya fightlarda. Ben daha çok seviyorum sustain'i. Ama sıvışma da mantıklı yani. Gün ateşi de alınır. Hatta onu da yaparız ya. Sanki oyun atmıyoruz yani. Oyunu bıraktığımız da yok. Çok güzel. Maça part 2'si gelir bu arada ya. Bir de gün ateşli mi yapalım? Aa, yani bu oyun biter mi bilmiyorum da.
Bekler her şeyin birden fazla yüzü. Gerçeğin de öyle.
Şöyle bir kayıtlayalım yenilmezle. Kesemez bu arada. Arkamızda kim varmış daha? Böyle kurtaralım Xin Zhao'dan takım arkadaşlarımızı. Ghost'u bastım burada. Yani o flash'ı da atacağım. Güzel. Yine her zamanki gibi küfürler. W ile asist alabileceğim bir yer var mı? Jhin'den alırım yüksek ihtimal. Öyle bir şey yapalım. Alamadım.
Belirlerken
Daha direkt koşayım. Jhin'in önüne çıkacağım zaten. Tam slow'u da yedi o.
seyircinin karşısında.
Güzel, burada da öldü zaten. Hemen base atacağım. Buz atışını bitirelim. Tamam. Bir W mobil bir şey gelir mi ya?
Herkesi korkutan karanlığın derinliklerine
Hadi. Çok iyi. Çok iyi.
Bu kötü bir şey.
Daha bir şey yapamıyorum.
Aslında dünyanın düzeni.
Bu ne, her yerden birisi çıkıyor. Riven sen gelme. Buraya oynarız ya. Go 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 go. Of. Ne oldu öyle? Ha? Love yedi hepsi. Oş. Oynar mıyım? Ama ah. Yok burada. Riven güzel oynuyor ya. Bir de şey almış ya. Karabalta almış. Zırhımızı fena kırdı. Şu an harman çorman garip bir build oldu. Mavi build diyelim hadi biz buna. Mavi build Swain. Hepsi mavi çünkü itemler.
Şerefinle ölmeye çalış.
Hep buz build'inde de öyle de. Burada bayağı iyi KD'miz var ya. Ben öyle düşünüyorum şu an. Şey anlamında her skorda varız.
Asil olarak asker olmayı seçtim.
Ya ben normalde bu maça gün ateşi tavsiye ederim ya. Gün ateşi bu arada çok daha iyi olurmuş bu maça. Riven ölmüyor ya. Onu burstlemem lazımdı. Riven harbiden bir tık sıkıntı çıkartıyor da maçı kazanamazlar yüksek ihtimal. Bayağı güçlü çünkü. Şey lazım ya, sen anti-heal lazım. Anti-heal alan yok çünkü takımda. Ben itemi geciktirmemek için almadım. Shaco buraya baksın ama. Canı azmış. Kestiler onu ya. Güzel.
Bana sakat demeye cüret eden.
Aha 3 type. Flash falan yağdı. Arkada Riven ama sıkıntı. O ultiyi bastım. Riven bizi keser ya. Riven zırh kırıyor. Bayağı sıkıntı çıkartıyor bize. Evet, ağır yara lazım. Takıma yazalım. Aynen. Anti-heal almaları lazım. Söylemedim alırlar diye. Plat 4 elodayız yani. Görece ortalamanın biraz üstünde bir elodayız ama almıyorlar.
Herkese bravo. Canavardan
Bunu ben almak istiyorum ya.
Ben burayı slowladım. Orayı kazandırdım. Devam edeceğim tabii ki. Böyle arkaya attım Xerath için ama sıkıntı değil. Bir patlattım. Bu arada adamları her yerden kıstırıyoruz ya. Tamam. Slow'u yedi. E'yi de yedi. Ölür müsün artık? Ölmüyor mu? Bizi keser bu arada. Aşırı can yeniliyor.
En azından benden korkma nezaketini gösterebilir.
Nice. Hemen bir reset atalım.
Kuzgunun kanatları imparatorluğumuzun gölgesini taşır.
Güzel. 29 kill'de şu anda doğrudan katkımız var. Yani karşı takımın 34 kill'i var. Neredeyse karşı takım kadar kill almışız. Yani kill katkısı yapmışız. Gayet okey bence.
İşin sonu
Ki bayağı da uzun süre fight tanklamışımdır. Canım falan bayağı yüksek. AP'm olmadığına bakmayın. Deli gibi vuruyor aslında karakter. Kill'ler vuruyor çünkü yani. Tamam, onu da slowladık.
her kararın bir sonu var.
Kozmik hızlandırıcım bitti.
Bunu iyi bilirim.
Buraya oynarım. Böyle bir engage. Çok iyi girdik buraya. Slow'la seni de yakalayacağım. O W'yu da yedim zaten. Çok güzel. Burada oyun yüksek ihtimal bitecek ya. Ay, FF attılar zaten. Vallahi güzel oyundu ya. İtem tercihleri falan okeydi yani bu maç için. Şöyle ekranı da göstereyim. Vurduğum hasarlar vesaire bu şekilde. Zaten çok da pek bir şey de yok anlatmam gereken. Şöyle bir alınan hasara da bakalım. 46K'da hasar taklamış. Bu şekildeydi video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada aşağıdan like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de Discord kanalına gelmeyi unutmayın. Orası da yakında bayağı bir aktif olacak.